Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda sizlere on üç Aralık Cumartesi günü gelecek Brawl Talk'la beraber bizlere gösterilecek yeni özellikleri ve gelmesi muhtemel diğer her şeyi göstereceğim. Bu tarzda videoların da devam için bu videoya en az üç bin like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hemen videoya geçeyim. Ve tabii ki videomuza geçmeden de önce arkadaşlar her videoda yaptığımız gibi ilk öncelikle dükkanın en sağından abi içerik üyesi destek bölümünden ustayı destekleyen yaparak bir videoya başlamak istedim. Sizler de bu arada burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere de katılabiliyorsunuz. Buradan da ustayı destekleyenlere kocaman bir kalp yolluyorum. Ya bir dediğim gibi bu cumartesi günü yani on üç Aralık günü arkadaşlar yeni Brawl Talk'umuz gelecek ve bu Brawl Talk aynı zamanda yılın en büyük de Brawl Talk olan Brawlidays Brawl Talk olacak ve bir sürü ücretsiz ödül alacağız abi biz ve yine bir sürü oyuna özellik eklenecek yeni yeni arkadaşlar. Ben de sizlere hem kesin olan özellikleri hem de gelmesi diğer Brawlidays Brawl Talk'larına bakıldığında neredeyse kesine yakın olan özellikleri bir göstermeye başlayayım isterseniz. Öncelikle her Brawlidays Brawl Talk'unda olduğu gibi arkadaşlar bu Brawlidays Brawl Talk'unda yani bu cumartesi gelecek Brawl Talk'ta da üç tane karakter oyuna gelmesini bekliyoruz. Çünkü geçtiğimiz tüm senelerdeki Brawlidays Brawl Talk'ları abi yılın en büyük Brawl Talk oluyor ve üç tane hep karakter geliyor arkadaşlar. Yine ben aynı şey olacağını düşünüyorum ve üç tane karakterin geleceğini, hatta bunlardan bir tanesinin de ücretsiz karakter olacağını düşünüyorum. Çünkü Brawlidays Brawl Talk'larında bildiğiniz gibi o Brawlidays ödüllerinin içerisinde ya bir karakter ya da bir kostüm bizlere ücretsiz veriliyor ama çoğunlukla karakter hep veriliyordu arkadaşlar. İşte ben onlardan birinin yine ücretsiz o yüzden olacağını düşünüyorum. Bu gelecek oyuna eklenecek üç yeni karakterimizden bir tanesi ücretsiz olacaktır diye düşünüyorum dediğim gibi arkadaşlar. Her sene bu şekilde yapıyorlar. Yine sekmez diye düşünüyorum ve şu an oyunda bildiğiniz gibi arkadaşlar doksan yedi karakter var ve her Brawlidays Brawl Talk'unda olduğu gibi bu aralıkta yani cumartesi günü gelecek Brawl Talk'ta da üç tane yeni karakter bizlere tanıtırlarsa oyundaki karakter sayımız tam anlamıyla yüz olacak ve artık yüzüncü karakter de oyuna gelmiş olacak. Benim de bundan arkadaşlar yaklaşık bir ay önce gördüğünüz gibi yüzüncü karakterle alakalı Brawl Stars'ın da karakter dengelemelerinden sorumlu Fernando'nun açıklamalarından yola çıkarak yaptığım bir yüzüncü karakter tahmin videosu vardı ve arkadaşlar o röportaj sırasında Fernando yüzüncü karakterle ilgili şunu söylemişti. R T ve Larry Lowry Star Park'ın kötü adamlarıdır ve C E O ile bağlantılıdırlar. Belki de yüzüncü karakter bu C E O'dur demiş ve yüzüncü kavgacının oyunun kötü adamı olacağını söylemiş. Fernando yüzüncü karakterin özel olacağını ve şık bir şekilde karşımıza çıkacağını vurgulayarak özel ifadesini kullanmıştı arkadaşlar. Bileceğiniz gibi bu Fernando adlı kişi Supercell'deki karakter tasarımlarından falan sorumlu kişi arkadaşlar. yüzüncü karakterle alakalı böyle bir spoiler vermişti ve ben de bu spoilerdan yola çıkarak arkadaşlar şöyle bir teoride bulunmuştum. Şimdi elimizde yüzüncü karakterle alakalı şöyle kesin bilgiler var arkadaşlar, Fernando'nun da verdiği. Bir kere arkadaşlar yüzüncü karakterimiz Star Park'ın C E O'su olacağı kesin. Yani artık bunu Fernando söyledi. yüzüncü karakterimiz Star Park'ın C E O'su olacak. Kötü bir adam olacak arkadaşlar. Gerçek kötü bir adam olacak yani öyle söyleyeyim.
Ve onun da haricinde burada özel olacağı vurgulanmış. Oyundaki özel karakterler de arkadaşlar, ya oyundaki en özel karakterler de senede bir kere gelen ultra efsanevi karakterler oluyor. Kaze gibi. Kaze iki bin yirmi beş yılında gelmişti arkadaşlar oyuna. Ee, burada da iki bin yirmi altıya denk geleceği için bu Brawl Talk'ta gelecek karakterler abi yüzüncü karakter iki bin yirmi altıya denk geleceği için ben bu yüzüncü karakterin, yani C E O karakterimizin, kötü adam karakterimizin de yine iki bin yirmi altıda geleceği için bir ultra efsanevi karakter olacağı teorisinde bulunmuştum abi. bir iki ay önce attım o videonun içerisinde yine aynı fikre sahibim abi ve yine bu oyuna eklenecek yüzüncü karakterimiz Star Park'ın C E O'su ve kötü adam olan yüzüncü karakterimiz ultra efsanevi karakter olacağını düşünüyorum. Özel olarak tanımlandığı için arkadaşlar. Peki yüzüncü karakterle alakalı Fernando'nun da söylediği gibi arkadaşlar Star Park'ın C E O'su olacağını ve gerçekten kötü bir karakter olacağını biliyoruz ve Fernando özel bir karakter olacak dediği için de senede bir kere gelen ultra efsanevi karakterimiz olacağını da az çok tahmin edebildik arkadaşlar. İki ay önce de attığım videoda da bunları söylemiştim zaten. Peki neye benzeyebilir abi bu yüzüncü Star Park'ın e, C E O'su olan karakterimiz? Star Park'ın sembolü ne arkadaşlar? Tabii ki de bu Star Hediyesi tarzındaki şey abi. Star Park'ın sembolü bildiğiniz gibi ve Marzio geçen seneki videolarda bazılarında arkadaşlar böyle bir şapka takıyordu. Star Park şapkası bildiğiniz gibi ya da maskesi diyelim. E, ve hani birçok kişi abi Twitter'da vesaire yüzüncü karakterin en azından kafasının buna benzeyeceğini söylemiş. Ben de sizlere neye benzeyebileceğiyle alakalı bir çıkarım yapmak gerekirse böyle bir şeye benzeyebileceğini de düşünüyorum. En azından kafa, e, kafa kısmının arkadaşlar Star Park'ın da C E O'su olduğu için Star Park'la da alakalı bir maske takmasını bekliyorum. Ben bu kötü adamımızın e, yüzüncü karakterimizin abi böyle bir şeye de benzeyebilir kafa kısmı en azından. Bunu da sizlere göstermek istedim ve ondan da başka arkadaşlar başka sanırım bir şey yok abi. Burada hani e, bu videoda da zaten aynı şeyleri söyledim yüzüncü karakterle alakalı. Dediğim gibi yüzüncü karakterimiz Star Park'ın C E O'su olacak. Yani Star Park'ın Star Park'ın patronu olacak. Onun haricinde gerçek bir kötü adam olacak ve onun haricinde dediğim gibi özel bir karakter olacağı vurgulanmış. O yüzden de ben ultra efsanevi karakter olacağını düşünüyorum abi bu karakterimizin ve tipi de az önce Marzio'nun taktığı şapkaya en azından kafasının benzeyeceğini, Star Park şeklinde bir kafası olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Tüm bu anlatılanlardan yola çıkarak teori olarak zaten bu videoda da e, yaklaşık iki ay önce attığım bu videoda da bunları sizlere söylemiştim. on dört Ekim'de attığım bu videoda da bu teorileri sizlerle beraber yapmıştık yüzüncü karakterle alakalı arkadaşlar. Evet, Brawl Talk'ta gelmesini beklediğim biri ücretsiz, biri yüzüncü karakterimiz olan ultra efsanevi karakterimizi ve toplamdaki üç karakterle alakalı fikirlerimi bu şekilde sizlere söylemiş oldum arkadaşlar. Diğer karakterimiz de herhalde sezonla alakalı destansı bir karakter mi olur artık, gizemli mi olur onu göreceğiz. Diyelim hemen ikinci olayımıza geçelim arkadaşlar. Temalar. Bir tanesi diyor ki abi Brawlidays teması olacak diyor. Doğru, Brawlidays takvim artı takvim yılı işte. E, Brawlidays teması olur arkadaşlar bir tanesi. üç sezonumuz olacak ya üç karakter için bu Brawl Talk'ta. E, bir tanesi Brawlidays teması olur demiş. E, mantıklı. Diğer arkadaşlar her sene bir yeni ay yılı geliyor oyuna bildiğiniz gibi ve o ay yılı hangi e, hayvanı temsil ediyorsa onunla alakalı bir ay yılı geliyor. Ve burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi bu senenin ay yılını temsil eden hayvan at abi. Atla alakalı böyle bir sezon gelebilir denmiş ve yine bizlere abi bu değişecek olan Brawl Pass'in içerisindeki iki tane rozeti göstermişlerdi. Gale ve Rico'nun rozetlerini ve burada da Steampunk sezonu oyuna gelebilir denmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu üç sezonla da alakalı fikirler bunlar. Onun haricinde New World Finals kostüm diyor arkadaşlar. Yani yeni e, E, dünya finali kostümü de tabii ki de oyuna eklenecektir. Onun haricinde yine biz böyle İsveç'teyken arkadaşlar Shade'le alakalı bir şey paylaşılmıştı. Shade'e bir tane abi mutlaka e, o paylaşımdan da yola çıkarak bir tane Sevgililer Günü kostümü gelecek arkadaşlar. Bunu sizlere söyleyeyim ve onun haricinde kesinlikle abi Brawl Pass değişiklikleri var abi. Evet, artık bildiğiniz gibi arkadaşlar Brawl Pass'te değişecek ve değişen Brawl Pass'le beraber kademeler elli değil altmışa yükselecek ve yine Brawl Pass'in içerisinde arkadaşlar e, dört tane anahtarımız olacak. Bu dört anahtarın da farklı farklı amaçları olacak. Mesela oyuna yeni eklenecek bir özelliğimiz var bildiğiniz gibi. Biz İsveç'teyken yine bu özelliği tanıtmışlardı. Buffy diye bir özelliğimiz var arkadaşlar. Bu Buffy bütün karakterlerin aksesuarlarına, hiper şarjlarına ve yıldız güçlerine etki eden ekstrem bir özellik arkadaşlar. Her Brawl Talk'ta sekiz tane falan karakter herhalde arkadaşlar gelecek bu Buffy'ler. Yeni Buffy özellikleri ve bununla daha detaylı bir şekilde bununla alakalı konuşuruz ama işte bu Brawl Pass'in içerisinde de bir tane Buffy anahtarı olacakmış ve istediğimiz karaktere bir Buffy e, özelliği alabilecekmişiz. Onun haricinde yine bir tane arkadaşlar kaynak anahtarımız olacakmış. Onun haricinde karakter anahtarımız olacakmış ve onun da haricinde arkadaşlar kostüm anahtarımız olacakmış bu Brawl Pass'in içerisinde ve bunları açabilecekmişiz abi bunları kullanarak, onu sizlere söyleyeyim. Onun haricinde işte bu anahtarların nasıl gözüktüğü gözüküyor. Onun da haricinde abi artık Brawl Pass değişiyor dediğim gibi. Mega kutular falan da olacak abi Brawl Pass'in içerisinde. Böyle bir olay elliden de altmışa çıkartılacak kademeler. Buffy'leri zaten anlattık arkadaşlar. Buffy'lerin olayı bu şu ki hani on ikinci seviye oyuna getirmektense artık bildiğiniz gibi Buffy adında yeni bir özellik oyuna eklenecek. Artık nasıl çevrilir bilmiyorum. Güçlendirmeler falan da çevrilir herhalde. Ee, ve arkadaşlar şöyle olacak. Her karakter için Buffy özellikleri o karakterin yıldız gücünü, e, hiper şarjını ve aksesuarına etki ederek o ilgili aksesuarını, yıldız gücünü veya hiper şarjını güçlendirecek. Nasıl mı diyorum? Buyurun onu da göstereyim. Hatta arkadaşlar yeni Brawl Pass'imizin eskisini ve yenisinin burada karşılaştırılmasını görüyorsunuz. Ve abi eskiden mesela e, mega kutular yokken yenisinde mega kutular olacak. Eskiden daha fazla Star hediyesi varken artık Star hediyesi sayısı düşüyor ama Chaos Drop diye bir şey oyuna eklenecek ve bu Chaos Drop'ta arkadaşlar aslında ultra efsanevi Star hediyesi gibi düşünebilirsiniz. Bu sekize falan ayrılıyor abi. Böyle e, sushi'ler gibi düşünün. sekize bölündüğünde ultra efsanevi oluyor. İçinden ultra efsanevi karakteri bile verebiliyor. Haberiniz olsun. Çok değişik bir Star hediyesi de oyuna eklenecek yani. Chaos Star hediyesi diye. E, aslında ultra e, efsanevi Star hediyesine, ultra Star hediyesine dönüşebilen bir Star hediyesi olacak arkadaşlar bu. Brawl Pass'e eklenecek. Hızlı hızlı geçmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yani ultra efsanevi Star hediyesinin olayı şöyle arkadaşlar. Bakın göstereyim size. Bak ikiye döndü. Ultra Legendary yazıyor gördüğünüz gibi. Bak ikiye döndü gibi arkadaşlar, dörde bölündü. Bak burada sekize de bölünebilir. Hop diye sekize bölündü gördüğünüz gibi. Böyle bir olay arkadaşlar bu Ultra Star hediyeleri de, Ultra efsanevi Star hediyeleri de. Onun haricinde şu Buffy özelliklerini sizlere bir hızlıca göstereyim bak. Bu da arkadaşlar Buffy özelliklerini kullandığınızda bakın Buffy'ler böyle e, etki ettiğinde böyle etrafı böyle birazcık daha garip yapıyor gördüğünüz gibi ve burada işte karakterlere Buffy'ler eklendiğinde nasıl oldukları yazıyor. Mesela burada Colt'a bakalım arkadaşlar. Colt'u bir anlamaya çalışalım bak.
Hiper şarjını etki etmiş. Ya burada size söylemem gerekirse e, onun haricinde mesela yıldız gücüne Colt'un hareket hızını arttırıyor. Aynı kalır. Yıldız gücü Buffy ile diyor. Colt bir düşmana vurduğunda hız artışı elde edermiş arkadaşlar. Bir düşmana vurduğunda mesela hız artışı elde edermiş. İkinci yıldız gücünde e, Buffy ile hali maksimum menzilde ise düşmanlara daha fazla hasar verirsiniz gibi. Böyle çeşitli çeşitli yıldız gücüne karakterlerin aksesuarına ve hiper şarjına ekstra güçler ekliyor bu Buffy'ler. Bunlar da oyuna eklenecek yeni şeylerimiz diyelim ve bunları zaten İsveç'teyken biz sizlere videosunu çektiler ve gösterdiler arkadaşlar. O yüzden çok fazla detaya inmeyeceğim. Zaten az çok biliyorsunuzdur Buffy'leri, yeni değişen Brawl Pass sistemini ve artık e, Chaos Star Drop'ları da sizlere göstermiş oldum. Onun haricinde bu yeni Buffy özelliklerine uyumlu olması için bazı karakterlere, hatta birçok karaktere rework gelecek. Yani yeniden bir tasarlayacaklar arkadaşlar özelliklerini vesaire. Böyle de bir olay var. Tabii ki de Brawl Days yaklaşırken yeni kulüp etkinliğimiz de kesinlikle oyuna gelecek ve bu kulüp etkinliği de muhtemelen Mega Ağaç kulüp etkinliği olacak arkadaşlar. Hatta yüzde doksan dokuz virgül dokuz Mega Ağaç kulüp etkinliği olacak diyelim ve bununla da beraber arkadaşlar sizleri de çok sıkmadan böyle bir Brawl Talk'ta neler bizleri bekliyor onları size göstermek istedim. Belki Brawl Talk gelmeden de bir Brawl Talk teori videosu da çekerim arkadaşlar. Bu teori videosundan daha çok böyle hani kesinleşen şeyleri sizlere gösterme videosuydu ve özellikle yüzüncü karakterinde tekrardan bir sizlere e, nasıl bir şey olabileceğini söylemek istedim bu video aracılığıyla. Çünkü iki ay önce de bununla alakalı bir e, ta- tahmin videosu çekmiştim. Hazır yüzüncü karakter de artık geliyor. Ee, sizlere tekrardan bunun da üstünü üstünden geçmek istedim ve İsveç'te de sizlere bu Buffy özelliğini, değişen Brawl Pass sistemini ve Chaos Star hediyelerini göstermemiştim. Ee, biz İsveç'teydik çünkü ona e, onun videosunu çekememiştim. Bunları da sizlere bu video içerisinde e, bir anlatmak istedim. Ufaktan arkadaşlar böyle değindim hepsine teker teker. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Brawl Talk'ta bizleri bunlar bekliyor yani kısacası. Bakalım nasıl bir Brawl Talk olacak. Yılın en büyük Brawl Talk'ı tabii bunların da üzerine ekstra abi ücretsiz de bir sürü ödül alacağız abi. Belki onlarla da alakalı dediğim gibi daha geniş bir teori videosu da çekeriz arkadaşlar. Neler gelebilir, neler olabilir diye. Ama bu videoya bir üç bin like gelsin ki öyle de bir video gelebilir dediğim gibi üç bin like gelirse. Başka da Brawl Stars önlerinde görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalınız. Bay bay.